Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Call of Duty Mobile'de nesne oynuyoruz arkadaşlar. Biraz bekleyecek, o yüzden durdurayım, çok uzun sürmesin. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Hangisi olalım? Ben şu olmak istiyorum. Zaten hemen değiştireceğim yeri. Ne oldu? Bu. Bu ne ya? Neyse. Hemen gidiyoruz. Şuradan da bir çıkalım. Hadi. Zıpla şuradan. Allah belanı vermesin. Tövbe tövbe ya. Allah Allah.
Next whistle in ten seconds.
Şöyle gidelim. Dın dın. Ve bitti. Burada çok sıkıcı olacak ama neyse. Şöyle bir şey yapacağım bakın arkadaşlar. Duruyor. Bak.
Next whistle in ten seconds.
Şu tarafı durursa doğru zıplayayım. Ne güzel oldu şuna bak.
Next whistle in ten seconds.
Hiç kimse gelmez ki buraya. Şuralardan geçerler ama şuraya gelmezler. Devam ediyoruz yine.
Next whistle in ten seconds.
Üf, çok sıkıcı ya. Allah Allah. Bak. Ne oldu ha? Ne oldu? Beni göremezsiniz. Gider işte.
Next whistle in ten seconds.
Allah Allah ya. Üf. Ya bir gidin. Hocam bir gidin. Bu ne ama ya? Adamları buraya aklı nereden geldi? Introda yeniden canlanacağım. Şunlara bakayım. Bir kişi kalmış herhalde. Ee, hiç kimse kalmadı. Ben oyunu bir durdurayım arkadaşlar. Arkadaşlar ve bitti. Galibiyet aldık. Herkes ölmüştü ama bilmiyorum nasıl gitti.
Başlayacak arkadaşlar. Videoyu durdurayım yani çünkü nesneler almıyor arkadaşlar. Yine durdurayım da. Arkadaşlar devam ediyorum hemen. Boşuna zaman geçmesin diye devam ettiremedim. Durdurdum işte. Şunu taramayayım. Onlar gelecek bizim.
Next whistle in ten seconds.
Şurada bir sorun yok. Şöyle gideyim, buralarda oluyor. Şu var. Şunlar şüpheleniyorum. O arka tarafa sonra gideriz. Şöyle ben tarayayım. Bu da zaten hep oluyor bu. İki tane oluyor. Şurada bir tane oluyor. Ama buralara yine de sen oluyorsun.
In ten seconds.
Burada bu oluyor. Sen oluyorsun. Sen sen olmuyorsun. Kim ateş ettim ben? Birisine ateş ettim. Birisine geldi o. Sen miydin? Lan kime geldi?
Next whistle in ten seconds.
Nerede o? Ya şöyle giderken birisine geldi. Kime geldi? Şöyle. Şuna geldi şu olmalısı. Buna gelmiştir de. Ee, anlamadım.
Next whistle in
Bu, bir dakika, büyük yardım diyor, demek ki öldü. Aynen ölmüş. Ölmüş, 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 ölmüş. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz ha. Daha birisi mi ölmüş? Kesin bizim orada var var ya.
Next whistle in ten seconds.
Çünkü iki kişi biliyordu benim oraya gittiğimi. Belki de üç kişi biliyordu. Du. Du du du. Senin orada ne işin var? Nerede bunlar ya? Hiçbir yerde yok. Şunlardan şüpheleniyordum. Yok. Sana bakayım. Şurada da olabilirler. Bu var. Şuraya bakayım bir de. Biraz hiç ses geldi, ondan bir daha bak. Çıkalım şöyle bir de şuraya bir daha bakayım. Hemen şöyle gidelim. Şuna bakayım arkadaşlar. Bir burada da yok. Burada da yok.
Yok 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 yok. Sesini açayım. Hemen gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Şuralara falan bakayım. Şunlardan bir tanesi bile olabilir. Hepsi olabilir. Şöyle gideyim.
Next whistle in ten seconds.
Ben bunu fark etmedim ben. Ben bunu fark etmedim. Ama üç kişiyi daha hemen öldürmemiz gerekiyor ve üç kişi kayıp. Neyse arkadaşlar, bitmek üzere. Bit hadi. Hadi bit. Hadi. Hadi. Lan hadi ya.
Next whistle in ten seconds.
Ve bitti ya. Neyse. Hemen diğer tur başlayınca devam ettireceğim. Ve arkadaşlar sadece keskin, keskin nişancı oynuyorum. Bir tur da bundan oynayayım dedim. Hadi girecek misin? Giriyor. Ve bu harita. Bu haritayı hiç sevmiyorum. Sadece keskin nişancılar olduğu için.
Sniper!
Başlıyor.
Sniper only.
Bir dakika, bunu mu seçeyim? Ah, bunu seçeceğim artık. Çünkü bunun hem şey boyası var, bu daha iyi.
We've taken the lead.
Bir oldu. Ve öldük. Şöyle yandan gideceğim. Bu biraz zor gider ter gibi geldi. Bu aslında zor da gitmez.
Get down! Sniper!
Ben mermiyi doldurayım.
Changing mag! I got shot!
Nerede lan? Kim ateş ediyor lan bana? Çift atarım. Lan nerede? Şuradasın. Ya.
Lost the lead.
Ya of, ne çabuk ölüyoruz ya. Neyse. İlla bunu oynayacağım. Sanırım kostümü yeneceğiz yani.
Sniper!
We lost the lead.
Şurada kulede birisi var bir kere. İlk önce ben kuleyi bulamadım.
We've taken the lead. We tied for the lead.
Ya of. Nasıl, kim öldürdü beni? Bu mu öldürmüş? Adam bana tek atıyor. Ama biz ona tek atamıyoruz.
It's too close. Fight harder.
Ah. Bu kadar basit.
We've taken the lead.
Ya.
We tied for the lead.
Bana silah da iyiymiş.
We've taken the lead. Get down! Sniper! It's too close.
Onu yerinden vuracağım.
Fight.
Allah Allah.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound. We lost the lead.
Ne çabuk çıkıyor. Ya bu öldürüşe bak. Adam çıkmış. Ona ateş etmiş. Adam kesin nişancısı almış. Direkt vurmuş. Ölmüş. Eski nişancıyı ben o kadar iyi oynayamıyorum ya.
Pick it up, team.
Öldü. Buraya geçemiyoruz ki maşallah.
Enemy shield turret deployed. Target's in sight.
Ya. Oo, taret öldürüyor. Aa, bir de şunlar var değil mi? Oradan onu öldürürüm.
Enemy shield turret deployed.
Kulağın yok.
Be advised, hostile predator missile inbound.
Şöyle bir gideyim. Ana! Gel lan buraya. Lan nerede ya? Üf. Adam şurada. Birisi de ateş etti de. Lan şu kim şurada? Allah Allah ya. Ben de bizimkiler sanıyorum. Aa, bu öldürmüş. Ve mağlubiyet. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.